Survivor yetmiş birinci bölüm fragmanına hepiniz hoş geldiniz. Survivor yetmiş birinci bölümde neler olacak? İlk önce videoya geçmeden önce lütfen abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Survivor adasında bildiğimiz kadarıyla aşkım veda etti ve Survivor hayatını bitirdi. Peki aşkımdan sonra kim veda edecek? Bunları konuşmadan önce yetmişinci bölümde neler oldu? İşte anlat bakalım da ünlüler, gönül, gönüller kazandı. Ve voleybol oyunda ise bu sefer Survivor iki bin yirmi kazandı. Dokunulmazlık oyunda o ilk oyunu kim alır? Bunu hepimiz merak ediyoruz. Bence ilk oyunu ünlüler kaybeder ve böylelikle adayımız Emre olur diye düşünüyorum. Ve dokunulmazlık ikinci oyunda ben yani benim düşündüklerim gönüllüler bence bu ikinci oyunu kaybeder. Tam tersi de olabilir. Tam ilerlemiyorum. Bakalım ilerleyen bölümlerde ne olacak. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlara e, yazın işte yeni video gelsin mi diye. Ve arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen abone olun. Görüşmek üzere.